Merhaba çocuklar. Çıkarma işlemi ile ilgili problem çözme konumuz başlıyor. İlk sorumuzla başlayalım. 56 sayısının 33 eksiği kaçtır? Eksiği dediği için burada 56'dan eksik bir sayı bulmamız gerekiyor. O yüzden 56'dan 33'ü çıkarıyoruz. 6'dan 3 çıktı 3, 5'ten 3 çıktı 2. Yani 56 sayısının 33 eksiği 23'tür. Fatih 17, babası 59 yaşındadır. Babası Fatih'ten kaç yaş büyüktür? Öncelikle bize ne verilmiş? Fatih'in yaşı 17 olarak verilmiş. Babanın yaşı 59 olarak verilmiş. Bizden neyi istiyor? Fatih'in babasının Fatih'ten kaç yaş büyük olduğunu istiyor. Bakın şu aralıkta 17'den 59'a giden bu aralıktaki kadar babanın yaşı büyüktür. Yani bu aradaki kaç sayı olduğunu bulmamız için 59'dan 17'yi çıkarmamız gerekiyor. 9'dan 7 çıktı 2, 5'ten 1 çıktı 4. Yani 42 yıl daha babamız Fatih'ten büyüktür. İki düzine defterim olabilmesi için 3 birlik 1 onluktan oluşan sayıya kaç eklemem gerekir? Öncelikle benim kaç tane defterim var onu bulalım. 3 birlik 1 onluktan oluşan sayı dediği için iki basamaklı dikkat, doğru yazabilmek için iki çizgi çekiyoruz ve birlik ve onluk kısmına sayılarımızı yazıyoruz. 3 birlik dediği için birler basamağına 3, 1 onluk dediği için onlar basamağına 1 yazıyorum. Benim 13 defterim var. Kaç defterimin olması isteniyordu? 2 düzine. Öncelikle bir düzineyi bilmemiz gerekiyor. Bir düzine kaça eşitti? 12. Ne diyor? 2 düzine defterim olabilmesi için diyor. 2 düzineyi de bulmak için 2 tane 12'yi topluyorum. 2, 2 daha 4, 1, 1 daha 2. Evet, 2 düzineyi bulduk. 13'te defterimiz var. Kaç tane daha eklersem diyor 24 defterim olmuş olur. Yani 24'ten 13'ü çıkarırsam o kadar miktar defter eklemem gerekir. 24'ten 13'ü çıkarıyorum. 4'ten 3 çıktı 1, 2'den 1 çıktı 1. Soruyu dikkatli okuyarak çözebiliriz.
Selim'in 4 deste boya kalemi vardı. 24 7 tanesini kullandı. Geriye kaç boya kalemi kaldı? Öncelikle burada bir destenin 10 olduğunu bilmem gerekiyor. 4 deste dediği için 4 desteği bulalım. 1 deste 10, 2 deste 10, 3 deste 10 ekliyorum ve 4 deste 10 ekliyorum. Toplam 10, 20, 30, 40. Yani 4 desteği 40 olarak buluyorum. Ne diyor bana? 27 tanesini kullandı. Kullanınca ne oluyor? Azalmış oluyor. Bana ne soruyor? Boya kalemi kaldı. Geriye kaç boya kalemi kaldı? 27 tanesini kullandıysa çıkarma işlemi yapıyorum. 0'dan 7 çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. 3 tane kalıyor. Bir onluk neye eşitti? 10 birlik. Evet. Burası ne oluyordu? 10 oluyor 0 birliğimiz olduğu için. 10'dan 7 çıktı. 3, 3'ten 2 çıktı 1. Yani 40 tane boya kaleminden 13 tanesini kullanmamış ve sonucu 13 olarak buluyoruz. Şule 93 sayfalık kitabından birinci gün 22, ikinci gün 27 sayfa okudu. Geriye okuyacağı kaç sayfa kaldı? Öncelikle bana neyi soruyor? Kaç sayfa kaldığı kitabı bulmam için verilen bilgilere bakalım. 93 sayfalık kitabı varmış. Birinci gün 22, ikinci gün 27 sayfa. Öncelikle Şule'nin kaç sayfa kitap okuduğunu bulalım. 22 artı 27. 7, 2 daha 9, 2, 2 daha 4. Şule 2 günde 49 sayfa kitap okumuş. Kitabı kaç sayfaydı? 93 sayfa. 49 sayfasını okuduysa geriye kaç sayfa kalır? Onu bulalım. 3'ten 9 çıkmaz. Buradan bir onluk alıyorum. 8 onluk kalıyor. Buraya bir onluk 10 birlik geçiyor. 3 birlik de burada vardı. 13 oldu. 13'ten 9 çıkarsa 4 kalır. 8'den 4 çıktı. 4. Yani